Merhaba arkadaşlar, yine bir Rise Online videosuyla karşınızdayım. Şimdi de bir upgrade videosu yapmak istedim. Kel Demirci'nin yanına geldik. sekiz Vixen basmaya çalışacağım. Şöyle bir çanta yaptım. Bu aralar böyle ufak ufak çantalar yapıyorum. Ee, ama o kadar umudum olmuyor ki geçireceğim, yapacağım diye video açmıyordum. Geçenlerde şu dokuz eliti bastım. Ee, sekiz Vixen bastım bir tane. Bunları direkt üstüme taktım ama o kadar inanmıyordum ki basacağıma, videoya bile almadım yani. Ama şimdi video çekiyoruz ya, muhtemelen geçiremeyeceğiz. Yani zarar videosu, zarar videosu olsun diye. Ee, hep böyle küçük çantalar yapıyorum. Bunları da geçirirken aynısı yaptım. üç item, beş item arkanalı. Ee, iki tane dokuza şey sallıyorum. Ee, heavy plate sallıyorum. Şansa bu ikisinde de işe yaradı, geçti. Bakalım şimdi yine böyle bir video yapmak istedim. Ama videoyu almadığım zamanlar geçiyor nedense. Hadi başlayalım bakalım. Kel demirciyi açtık. Ben genelde animasyonu kapatmayı tercih ediyorum. Ama dediğim gibi şunu basmam çok iyi oldu ya. Şöyle oldu. Çantada dokuz heavy plate'im vardı. sekizi de çıkarttım. Satmakla uğraşmayayım dedim. Zaten dokuz heavy plate aldım dedim. Ee, gideyim atayım dedim. Patlarsa patlasın. Yine böyle ufak bir çanta yapmıştım. Ama o da geçti yani. <laughs> Boşuna aldık bunu da, şimdi bunu yedek yaptım. Animasyonu kapatıyorum. Heavy plate'lerden başlıyoruz yakmaya. Bu da geçerse güzel olur. Şu ayaklığımız da var. Kollu da dokuz yaparız. <clears throat> Bunları yakmalık kullanıyoruz. Yaktık. sekiz donluk. Geçerse iyi olur bakalım. Yaktık. Evet. <laughs> İnşallah batış upgrade videosu olmaz. Vixenlerimiz var. üç tane. iki tane yakmalık kullandık. Arkanayla sekize deneyeceğim bunları. Artık sekizleri biriktirip dokuza deneyeceğim ileride. İnşallah öyle bir hayalim var. <clears throat> Arkana kullanıyoruz. İnşallah geçersin. Şu bir. Yaktık. Sıkıntı yok. İkinci Vixen'imize geçiyoruz. Taşı attık. Pi attık. Arkanamızı attık. Bol bol sekiz Vixen biriktirmem lazım.
Bari bunu ver. Bunu da yaktık. Aa, altta ismim çıkmadı. Niye öyle bir şey oldu? Allah Allah. Şu ilginçmiş gerçekten. Enteresanlık var. Şey mi kaydı? Şu mu kaydı? Yok. Neyse bunu basıyoruz. sekize. Bari bunu ver ya. Bunu da yaktık. Ama harbiden o ilginç oldu ya. Neyse evet, yine bir batış videosu yapmış olduk. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup, e, yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.